Selamlar selamlar, bir gündem videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Valorant E M E A finallerini konuşacağız. Fnatic'in şampiyonluğundan bahsedeceğiz. P U B G Mobile güncellemelerini sizlerle birlikte paylaşırken M L B B'de finalin isimleri belli oldu. Bunları size aktaracağız. Ben Gtrst, yanımda sevgili Scott, sizlerle birlikteyiz. Scott'cığım hoş geldin. Nasılsın?
Moraller bozuk hocam, bir kere onu söylemek lazım. Moraller bozuk.
Aga be.
Kötü haberlerle geldim.
Bir detay verebilir miyim?
Ver, ver, ver.
Bu bölümü ikinci çekişimiz bir teknik problemden ötürü ve biz bu bölümü ilk çektiğimizde tadımız kaçmamıştı. Buyur, bu haberi paylaşmak senin şeyin.
Düzenleyen organizatör şirketin yaptığı bir hatadan dolayı vizem red yedi. Zaten bundan bir önceki videoda da söylemiştim. Hani vizeyi alabilirsem size de görüntüler göndereceğim, orada röportaj için bulunacağım diye. Ne yazık ki Polonya'ya gidemiyorum ve artık vize sürecine itiraz vesaire de ihtimalimiz kalmadı. Çünkü turnuva başlıyor. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Görevime artık tekrardan her zamanki gibi İstanbul'da devam edeceğim.
Masadayız, masadayız. Masanın kendisiyiz diye artistlikler yapıldı. Masada değiliz. Odanın dışına kovulduk resmen. Rezillik. Q ile hem de. Rezillik Q.
Yani bu vardır bunda da bir hayır diyelim de.
Çok kötü ya. Öyle öyle. Belki bir şey olacaktı orada, boş ver. Yani bu hiçbir şey olmayacaktı ama keyfini nasıl yerine getiririm diye düşünüyorum. Olsun, yapacak bir şey yok abi. Bir dahaki sefere. Ve hocam ilk haberlerle giriş yapalım mı? O zaman gündem videosuna başlayalım mı? Tabi bu arada seyirciye de artık hatırlatmayı yapma ihtiyacı duyuyorum.
Buyur.
Normalde hiç benim olayım değil biliyorsunuz ama algoritmada birazcık bitik durumdayız arkadaşlar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı alırım diyeyim ve ilk haberle giriş yapayım. Valorant tarafından başlayacağız. Sonrasında P U B G Mobile ve M L B B'ye geçeceğiz. Ben buraya gerekirse timestampleri de bırakırım. Bölümü artık ayırmaya başlarız. İsteyen istediği kısmı izler. Abi Valorant E M A Stage bir finaller oynandı ve Fnatic onların seviyesi için kötü giden bir lig aşamasının ardından şampiyon oluyor. Ve öyle bir şampiyon oluyorlar ki çok önemli isimleri yenerek geldiler. Artı şunu da söylememiz lazım. Final mücadelesinde Heretics iki sıfır öne geçmişti. Üçüncü haritada ilk yarıyı Heretics gayet önde ve çok net götürüyordu. Fnatic oradan bir comeback attı ki, bir comeback attı ki anlatılamaz. Yani şöyle anlatılamaz. Öncesinde bir zaten FUT Esports maçları var. beş maçlık. FUT Esports'un normalde Fnatic'i eleyebileceği bir seri. Bence oradan hikayeye başlamak gerekiyor. Yani işte Derke'nin bir canla yaşadığı pozisyonlar var. Çok saçma sapan verdiğimiz clutch'lar var. Oyunun içinde on round, on bir round alıp artık yani iki round uzaktayız galibiyetten. Haritayı kapatamadığımız Fnatic'in comeback attığı roundlar var. Sahneler var. Bizim için çok üzücüydü. Şu anlamda çok üzücüydü. Finalde biz oynamış olabilirdik. Fnatic'in yaptığını biz yapmış olabilirdik. Ama Fnatic zaten FUT Esports'a karşı beş maçlık seride bir sıfırdan üç bir bir comeback atıyor. Ardından bir de Heretics'e karşı iki buçuk diyeceğim orada. <laughs> iki buçuk harita geriden gelip üçüncü haritayı alıyorlar. Şundan bahsetmek lazım. Leo rahatsızdı. Zaten röportaj sırasında da yanlış hatırlamıyorsam Chronicle'la Booster bahsetti. Leo'nun son harita hani böyle şey yapıp medical Şey, Türkçesini bulamadım.
Yardım alması gerektiği gibi bir şey mi?
Aynen. Öyle bir durumdan, öyle bir durumdan haritayı o çok müthiş oynadığını, M V P olduğunu ve kazandırdığını aslında takıma gördük. O yüzden bence daha da aslında anlamlı bir şampiyonluk oldu. Geçen sene yapamadıklarını bu sene yaptılar diyeyim. Kendilerini tebrik edeyim. Bizim takımlarımızdan FUT Esports'ta az önce söylediğim gibi zaten üçüncülük mücadelesinde K C'yi yenip geldikten sonra ne yazık ki Fnatic'e kaybediyor. Bence çok güzel çıkarımların yapılabileceği bir seri ama FUT Esports'un başarısına baktığımız zaman tabii ki finalde görmeyi bekliyorduk. Heretics'i yener miydik, yenmez miydik bilmiyorum. Bir şey diyemem. Bence Heretics çok çok iyi bir takım ama en azından ben FUT Esports'un Fnatic'i yenip final oynamasını bekliyordum. Hatta Fnatic böyle üç sıfır üç bir çok rahat yener diye de bekliyordum diyeyim. Var mı senin bu konuyla ilgili söylemek istediğin bir şey? Çünkü seninle de şeyde konuştuk yani.
Abi yani o bir canlar nelere kadir. Ben başka bir şey söylemek istemiyorum. Hep bizde hep zaten yani bizde hep olur abi ya.
Ya on kere oynansın.
Yani o bir canlar ya da işte ne olur eco round. Hani o eco round'u vermesek finalde biz olacaktık. O bir candan alabilseydik finalde biz olacaktık. Ama üzülmeye gerek yok. FUT zaten işini çoktan bitirmişti. Biraz daha böyle hani prestij karşılaşmaları gibi olacaktı.
Tabii.
Bir adım ilerisinde bakalım neler yapacaklar. Çünkü gayet iyi gidiyorlar ya. Yani şu ana kadar evet Eternal Fire bir C S takımı olarak son dönemlerde bir alevlendiler vesaire ama FUT'un bu stabil başarısı F P S konusunda göğsümüzü kabartıyor.
Aynen öyle. Yani şunu söylemek lazım. Puanlar tabii önemliydi. Nasıl puanlar önemliydi? Hemen onu da bir anlatayım çok hızlı şekilde. Şangay mücadeleleri aslında Masters mücadeleleri ayın yirmilerinde başlayacak. Ben yine buraya görsellerini bırakırım. Siz de oradan tarihlerine bakabilirsiniz. Artık sistem değişmişti. Bütün takımlar Champions'a giderken puan topluyorlardı. Biz yayında on puan demiştik Fnatic'e ama sanırım Fnatic dokuz puan toplamış oldu. Heretics ve FUT da altı puan. Burada hem final aşamasından hem lig aşamasından toplamış oldular. Artı Şangay'dan da puan ekleyecekler. Ve bizim sene sonunda Champions'da oynama ihtimallerimiz de otomatik olarak tabii ki bir yandan artmış oluyor. Bu da çok kıymetli bir şeydir diye düşünüyorum. Takımların bu tarz fırsatları kaçırmamaları bütün sene süreklilik için. Ve Valorant dosyasını kapatalım mı?
Kapatalım abi. P U B G Mobile'e yavaş yavaş geçelim ister.
Valorant dosyasını kapatalım. Aynen. P U B G Mobile tarafına geçişimizi yapalım. Orada çünkü gerçekten bence çok önemli. İki tane hatta üç tane haber var. Bir tanesini verdik. Scott'ın Polonya <laughs> macerası iptal. Güldüğüme bakma, çok özür diliyorum yani. <laughs> Vizesi böyle ştank diye red yemiş.
Yok abi sıkıntı yok. Ben de gülüyorum. Ben de gülüyorum. Gizli bilgiler olduğu için çok böyle hani söyleyemiyorum. Sadece bir ihmalden dolayı olabileceğini söylüyorum ama yani yapılan ihmal de yani <laughs> ya aklı başında bir insan yapmaz diyeyim, geçiyorum şimdi.
Basit şeyler ya.
Neyse neyse çok doluyum.
Haklı olarak ya, ona yapacak bir şey yok. Yani bir aylık proje bir anda çok değişiyor.
Hatta
Ve istersen hemen eski bir dostu karşılayarak başlayalım. Ne diyorsun? Bizi dünya şampiyonalarında temsil etmiş bir takım arenadan çekilmişti ve geri dönüyorlar. Kimin yerine nasıl dönüyor, kim geliyor Scott?
Evet, Melisa Esports şu anda arenadan çekilmiş oldu senin söylediğin gibi ve yerine Beşiktaş Black geldi. Yani Beşiktaş Esports Black zaten Yükselen Yıldızlar'da da onları izlemiştik. Ancak şöyle bir nokta var. Yükselen Yıldızlar'da izlediğimiz kadroyla değil, Melisa Esports'tan ayrılan dört Oyuncuyla birlikte yollarına devam edecekler. Bunu hatırlatmakta fayda var. Ben aslında Anıl, turnuvaya bu kadar kısa süre kalmışken takım oyuncularının ve organizasyonun birbirinden ayrılmasını, başka organizasyonlara geçilmesinin altında bir drama aradım. Ama ben bu dramayı ararken çok hızlı ve net bir cevap aldım. Melisa Esports'un sahibi Bayram abi ve oyuncular takım sahiplerine teşekkür edip, Bayram abi de oyuncularına teşekkür edip gayet güzel bir şekilde yollarını ayırdıklarını ve Beşiktaş Black'e slotlarını verdiklerini söylediler. Ortada bir drama yok, bir problem yok.
Yani.
Ee, belki içeride maddi olarak sıkıntılar yaşanmış olabilir. Belki de hani Melisa Esports'un mali tarafında sıkıntı olabilir. Orasını bilemiyorum. Ama genel olarak artık anlatabileceğimiz şey Beşiktaş tekrardan sahnede ve P M S L'de ülkemizi temsil ediyor olacaklar.
Dediğin gibi bazen oluyor bunlar ama çok öyle bir durum olduğunu sanmıyorum. Çünkü sonuçta biz bunu her oyunda, her bölgede görüyoruz. Bazen bazı takımlar işte lig qualifier'larında, ligin eleme aşamalarında veya böyle yurt dışı turnuvaların eleme aşamalarında bir başarı elde ediyorlar. Sonrasında daha büyük orada yarışmak isteyen bir organizasyon geliyor. Takıma bir teklif yapıyor ve takımı alıyor geçiyor. Ya bunlar çok hani basit, alıştığımız, bildiğimiz konular. Dünyanın her yerinde olan. Burada da böyle bir Beşiktaş'ın hamle yaptığını görüyoruz. Burada tabii ki ne önemli? Beşiktaş'ın buraya girerken aynı kadroyu korumuş olması önemli. Sadece bir isim değişikliği deyip bence basit bir şekilde değerlendirebiliriz. Melisa Espor değil de Beşiktaş'ı izliyor olacağız ama aynı oyuncuları, aynı kadroyu, aynı koçu ki koçları yoktu diye hatırlıyorum. Aynı aslında ekibi biz burada değerlendireceğiz.
Hı hı.
Yani ne performans değişecek ne bir şey değişecek. Sadece şunu eklemekte fayda var. Beşiktaş birazcık daha köklü bir espor kulübü olduğu için hani belki oyuncuların kafası daha böyle operasyonel şeylerde rahatlıyor olabilir. Yok işte vizesiydi, ondan sonra gaming house'ıydı, bilmem nesiydi falan derken hani oralarda Beşiktaş bir tık daha rahatlık sağlayabilir.
Evet.
Ama orasını da çok bilmiyorum. Sadece bir tahmindir diyeyim ve ikinci habere geçelim mi?
Evet, ikinci haber de şöyle olacak Anıl. Biz geçtiğimiz bölümde konuşmuştuk zaten seninle beraber. Sen çok güzel bir noktaya parmak bastın demiştim ve aslında düşündüğümüzde geliyor. Artık süper hafta sonu sisteminin helvasını yemiştik zaten. Bunun haberini vermiştik. Onun helvası çoktan yendi. Cenaze namazı bile kılındı. Gömdük artık kendisini. Şöyle bir nokta var. Bonus puanlar. Yani artık aşama sistemindeki gibi o iki bin yirmi iki güz sezonu P M P L'deki aşama sistemi gibi her hafta takımlar bulundukları sıralamalara göre bonus puanlar alacaklar ve bu bonus puanların belirli kısımlarını finallere götürebilecekler. Hep konuştuk, hep üzerinde durduk. Ancak şöyle bir nokta vardı. E, biz dedik ki lig aşamasındaki rekabeti yükseltebilmek adına bonus puanlar finale götürebilecekleri ekstralar olsun. Evet, bu yapıldı. Ama şöyle bir nokta da vardı. Bu noktada tabii bir yandan Tencent tarafında korumak zorundayım. Oyuncular çok karşı çıkmıştı. Yani neden her galibiyete bin dolar yok? Neden biz lig aşamasında fazla paralar alamıyoruz diye kendilerini yırttılar. Birebir konuşmuşluğum var. Bak orada oyuncuların hatası abi.
Aa, Skat, bir şey söyleyeceğim. İkinci kez çektiğimizi bu bölümü zaten seyirciye söyledim. Burada bir detay girmek istiyorum.
İlk bölüm biz burada Scott'la bir on dakika falan tartıştık.
Tabii.
Scott bir korpo olduğu için, bir korpo olduğu için Cyberpunk evreni karakteri adeta olduğu için burada bana geldi şirketi, oyuncuları bilmem neleri herkesi savundu. Ben seyircinin, izleyicinin yanında olup gerçek rekabeti ve burada e-sporun geleceğini savundum tabii ki. Yine savunayım mı? Hemen gireyim mi araya?
Abi gir bak, bunu sabaha kadar konuşalım. Biz ama aynı yere çıkıyoruz seninle.
Evet.
Oyuncuların isteği yanlış ama lobideki yirmi takımın yirmisi birden isteyince zorunda kalıyorsun.
Evet.
Şirket tarafında.
Şimdi ben düşüncemi hemen bir söyleyeyim abi. Önce bir sistemi tekrar çok kısa özet geçelim.
Buyur.
Arkadaşlar özeti şu. Her şeyi unut şu an, sil beyni sıfırla. Beyni sıfırladıktan sonra anlatıyorum. Bir aşama oynuyoruz. O aşamada topladığımız puanların sallıyorum yüzde onu gibi bir miktar. Birinci, ikinci, üçüncü sıralanıyor. Hop diğer aşamaya aktarılıyor. Diğer aşamaya oynuyoruz, öbürüne aktarılıyor falan. Biraz Valorant'taki hani sene içi puan toplama sistemi gibi. Burada da aşama aşama aktararak devam ediyorsunuz. Neden bu önemli? Ben hep şunu söylüyorum. Daha son gündem videomuzda biz seninle bunu tartıştık World Cup için. iki günlük final, üç günlük final, beş günlük final. Bak otuz maç oynansın, tamam mı? otuz maç bile oynandığında en fazla ilk bir, ilk iki, ilk üçü belirliyorsun. Bu takımlar iyi oynuyorlar ama alt sıra ekiplerde altıncı, yedinci, sekizinci, onuncu asla bir güç dengesi belirleyemiyorsun. P U B G e-sporunun P C'de de mobilde de en büyük problemlerinden bir tanesi bu. Bunu nasıl giderirsin? Tam olarak bu sistemle giderirsin. Yani bak yine aynı şeye geliyorum. O bölümde de gerilmiştim. Hala geriliyorum. üç sene önce biz zaten bunun muhabbetini yapıyorduk. Deli gibi de kendimizi yırtıyorduk. P U B G e-sporu şansa çok dayalı bir e-spor arkadaş. Bu neden önemli? Sen eğer burada takımların lig aşamasında oynadıkları puanları bir sonraki tura taşımalarını sağlarsan takımlar ligde daha ciddi oynarlar. Finallere gelindiğinde otomatik olarak on yirmi puanlık avantajlar da ekiplerin rahatlamasına sebebiyet verir. Elleri titremeden oynarlar. Artı olarak çok basit bir şey var. Kimsenin bir bahanesi kalmaz. Kimse şunu diyemez. Yani seyirciye de yalan söyleyemezsin. Ha, ligde müthiş gittik, on galibiyet var. Abi finalde bilmem kim kötü oynadı, şöyle oldu, böyle oldu, ıvır zıvır. Takımın elinden de o bahaneyi alıyorsun. Yani izleyici açısından bence tam olması gereken sistem. Hatta bana kalsa daha bile puanlar artırılsın, birazcık daha bile oranlar artırılsın dediğim bir sistem.
Ya zaten şöyle aslında mesela birinci haftayı birinci bitiren takım yirmi bonus puanı finallere götürecek. İkinci takım on dokuz puan, üçüncü on sekiz puan gibi bir şey söz konusu olacak. Ve haftalar değiştikçe muhtemelen eski sisteme göre gruplar da değişecek Anıl. Şimdi beş gün üst üste oynanacak.
Evet.
Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. Ve muhtemelen de beş grup yaparlar. Bir grup bir günü bay geçer muhtemelen.
Hı hı.
Bütün karşılaşmaları günde altı maç olacak. Onların hepsini bay geçer. Sonraki günlerde oynarlar. Ya ben bu noktada dediğim gibi ben seninle aynı fikirdeyim kesinlikle. Ama dediğim gibi oyuncuların çok fazla baskısı vardı. İşte yirmi takımı vermek istemiyorum.
Abi oyuncular cebine bakıyor şimdi. Orada ha onu da söyleyelim. Hafta içi galibiyet ödülleri olduğu için maç başına bin dolar bin dolar adam orada cebine bakıyor. Ama dediğim gibi rekabetçi arena istiyorsan, seyir zevki diyorsan ona onu geçeceksin yani.
Evet. Kesinlikle öyle. Şans faktörü için de çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Şundan dolayı Anıl, biz çok kez üzerine alan alan takımın, aracı olan, teçhizatı olan takımın galibiyete gidemediğini, iyi ve kötü takımın ayrılabildiğini görüyoruz zaten. O senin söylediğin kesinlikle çok doğru. dört, beş, altı, yedinci sıralarda puan farkları biraz daha yakın olduğu için kimin iyi, kimin kötü olduğunu ayırt edemeden bazı slotlar veriliyordu ya da bazı haklar veriliyordu.
Evet.
O noktada bu bonus puanlar biraz daha ayrıştırıcı ve biraz daha çözüm odaklı olacaktır diye düşünüyorum. Burayı da çok fazla uzatmadan geçelim çünkü zaten bu konu hakkında çok konuşacağız. Her haftanın sonunda kim ne kadar bonus puan aldı diye konuşacağız zaten.
Konuşacağız, konuşacağız.
Hemen diğer önemli konuma geçiyorum. Haber şu. Storm. Zaten Fireflux'tan ayrıldığı haberini vermiştik biz gündemde ve çok hızlı bir ayrılık olmuştu. P M G U sürecinden hemen sonra yani resmen böyle sanki uçaktan inmiş de ayrılmaya karar vermiş gibi bir hızdı bu. Ben aslında Storm'un ayrılmasını beklemiyordum. Neler yaşandı neler bitti hani bilmiyorduk zaten, burada da gündem videosunda konuşmuştuk ama artık yeni bir evi var. O da FUT Esports, yani FUT Chaos yeni adıyla beraber FUT Chaos'ta oynayacak. Transfer sürecini çok hızlı bir şekilde kapatmışlar. Çünkü biliyorsun zaten açıklama videosunu buraya koyar mısın ya da işte belli bir kesitini mi koyarsın bilmiyorum ama açıklama videosunda beyler Polonya'ya nasıl gideceğiz gibi bir şeyler söylüyor Dokunma. Oradan Storm geliyor. Bu video aslında bize şunu da anlatıyor. Acaba Storm'u kadroya yazabildiler mi mesela? P M S L'in kadro kitleme tarihine yetişti mi?
Yazmışlardır. Abi kesin yazmışlardır.
Ee,
Yazmıyor olsalar bu transfer bu kadar acil gitmez. Artı bazen belli bir kadro verildikten sonra değişiklik hakkı da yine bir döneme kadar tanınabiliyor. Bu konuda P U B G'nin tutumu nasıl emin değilim. Farklı bildiğim bir sistemden bunu örnek olarak veriyorum. Bir kadro kilitliyorsun. Ayın atıyorum işte on beşine kadar ama ekstra durumlarda yine sana bir üç gün beş günlük son bir şey tanınabiliyor. Hak tanınabiliyor. Atıyorum yirmi beş ile otuzu arası gibi.
evet. Ya şimdi orada şöyle bir durum var. Yani Falconis'le eski takım arkadaşları Storm. Biliyorsun hatta Ozorox'a gelmeden önce de Storm, Swain, Falconist beraber oynamışlardı ki Ozorox'u da eski takım arkadaşları olarak dahil etmişlerdi işte Sefir ayrılınca falan.
Evet.
Orada Kenzie ayrılınca. Yani takımda Rookie var, Dokunma var, I G L'leri Kairos. Oradaki beşli sistem nasıl kurulacak? Burası bir soru işareti. Ama ben şunu çok daha net bir şekilde söyleyebilirim. FUT Chaos'un koç ekibinden dolayı belki de çok daha rahat bu beşli sistemi çözebilirler. Çünkü Fireflux tarafına baktığımızda S iki G'nin eski koçu olan Forrest'la anlaşmaya varmışlardı sezon başında. Belki de o süreci hani koç iyi yönetemedi, belki oyuncular yönetemedi bilemiyorum ama FUT Chaos tarafına baktığımızda hem Şiş var hem Sixmo var. İki tane tecrübeli ve deneyimli koçun bu noktada bu beşli sistemi daha rahat ilerletebilmesini bekliyorum ben kesinlikle. FUT Chaos'a da Storm'a da bir kez daha başarılar dileyip son konuma geçiyorum. Hızlı bir şekilde bitireyim, sana devredeceğim.
Dur dur. Bir araya gireyim.
Evet.
Sixmo'yla Watch Party'de denk geldik. Ben bayağı duyuruldu bu arada, çok oldu. Ama kaçırmışım. Nasıl kaç? Hiçbir fikrim yok nasıl kaçırdığıma dair. Bilmiyorum. Gördüm böyle abi ne haber falan olduk bir anda, tamam mı? İyidir iyidir falan, iyi vallahi sen ne yapıyorsun, nasıl gidiyor, maçımı izlemeye geldim falan. Ben üç gün dört gün önce öğrendim Sixmo'nun FUT'ta olduğunu. Bak o kadar kaçırmışım ve nasıl olabilir hiçbir fikrim yok. FUT'un sayfasında görürsün, Sixmo'nun hikayesinde görürsün, ne bileyim bir e-spor sayfasının haberinde görürsün.
Oo.
Her yerde görürsün bunu. Senle konuşuruz, biriyle konuşuruz. Haberi dojlamışım ya resmen.
Ya sen direkt silmişsin çünkü o bir Nisan'daki P M G O'yu Sixmo ile oynadılar. Beraber Brezilya'ya falan gittiler.
Tabii abi hiç kafa gitmiş yani ben de orada.
İlginç olmuş bu arada.
Ben de buradan hayırlı olsun şeyimi ileteyim. Çünkü şu yüzden Sixmo şöyle bir benim için güzelliği var. İlk P U B G anlattığım dönemde Digital Athletics'te oynarken yurt dışında D A altında ilk anlattığım oyunculardı P U B G'de. O yüzden aslında nasıl gözümden kaçmış diyorum. Başkası olsa belki bu kadar takılmam ama Sixmo olunca bir şey oluyorum yani. Ulan nasıl kaçırdık oluyorum. Diyeyim ve buyur sana bırakayım.
Efsane kadrodan unutulanlar diyoruz. Başka bir şey demiyoruz hocam. Neyse. Şimdi Anıl, geçtiğimiz hafta yine gündemde seninle bir şey konuşmuştuk. Daha doğrusu paylaşılan görsellerden bazı şeyler yakalamıştık.
Hı?
Paylaşılan görselin üst tarafında Road to the Esports World Cup yazıyordu ve ben geçtiğimiz gündemde söylemiştim. Slot ya da slotlar olabilir. Bunun fazlalığını biz almalıyız diye. Açıklama resmi olarak yok ama Wikipedia sayfasını bizim sıkı takipçilerimiz biliyordur.
Hı hı.
Yani P U B G Mobile turnuvalarıyla alakalı kadrolar olsun, tarihler olsun, birçok şeyin paylaşıldığı yer ve şu anda orada paylaşılan bir durum var. İlk dört takım World Cup'ta grup aşamasına, beşinci olan takım ise hayatta kalma aşaması, bu Survival Stage dediğimiz noktaya gidecek. Aslında World Cup'ı da P M G C'nin formatına benzetmeye çalışıyorlar. İşte grup aşaması, sonra bir hayatta kalma aşaması, sonra bir last chance aşaması gibi durumlar vardı Dünya Şampiyonası'nda. Ona benzer bir sistem kurmaya çalışıyorlar ve şu anda paylaşılan durumda da Wikipedia'da da iki bin yirmi dört P M S L E M E A turnuvası için ilk dört takımın World Cup'a direkt olarak grup aşamasına gittiği, beşinci takımın da hayatta kalma aşamasından başlayacağı haberi var. Bunu da tabii ki çok resmi olmadığı için net güvenilir diyemiyorum ama ateş olmayan yerden duman çıkmaz diye de bir ekleyeyim.
Gayet okey. Yani olabilir. Sistem zaten duyurulduğunda detayını konuşuyor oluruz. Ben sadece burada şeyi söyleyebilirim. Zamanında da böyleydi. Hala da böyle. Bazen son dakika sistem değişiklikleri olabiliyor. Çünkü hani optimal bir turnuvanın tarihine, uzunluğuna, katılan takımlara göre format bulmaya çalışıyorlar. Aslında o yüzden de her sene birazcık değişiklik yapılıyor formatlarda ve oyunlarda. Bunu LoL'de de görürsün, Valorant'ta da görürsün, M L B B'de de görürsün, P U B G'de de görürsün, P U B G Mobile'de de görürsün. Bu sürekli yapılıyor.
Evet.
Ben net açıklama gelmeden kesin bir şey konuşmayalım derim ama şimdilik ilk düşünülen sistem oymuş gibi de aklımızın bir köşesinde kalsın diyelim ve var mıdır P U B G ile ilgili eklemek istediğim bir şey?
Valla benim daha fazla ekleyeceğim bir şey yok. Yavaş yavaş M L B B'ye geçebiliriz.
Hocam o zaman son bir M L B B haberi de vereyim. Zaten final aşamasına gelirken bahsetmiştik, hatırlıyorsunuz. Çok önemli mücadeleler vardı. Ligdeki gerçekten kıyasıya rekabet dediğimiz birkaç tane takım finallerde oynayacaklardı. Kimler bunlar? Fireflux, Vatan Game, S iki G, Prestige playoff'lara çıktılar. Sonra bir şey yaşandı. F F Prestige ile eşleşiyor falan filan. Sonra Vatan geliyor. F F zaten gidiyor finale. Kimseyi Şaşırtmadı ama Vatan Game S iki G maçı. Vatan Game S iki G'yi lig aşamasında dört kere yendi. Yani dörde sıfır gidiyorlardı. İki tane bu ikilik seride. Sonrasında playoff'ların ilk turunda eşleşiyorlar ve orada şöyle bir şey yaşanıyor. Vatan Game yine yeniyor. iki sıfır. Toplam altı kere yendiler. O günün röportajında çok iddialı açıklamalar yapıldı. Demigod sussunlar, şöyle yapsınlar, böyle yapsınlar, ben uçak biletlerini kendim alacağım da onları evlerine götüreceğim falan diye bir ton bir şeyler söyledi. Bu arada sıfıra altılar. Ben dedim ki ben sıfıra altı geride gidiyor olsam röportajı biz yapıyoruz. Durdum şu an Demigod ne yaşıyor diye sordum kendime, tamam mı? O noktadaydık bak, hepimiz böyle şokuz, Demigod'u dinliyoruz falan. Ne yaşıyor şu an, nasıl inanıyor buna falan diyorduk. Bir gün sonra tekrar oynadılar ve elenme mücadelesinde S iki G geldi, Vatan Game'i eledi, finalleri adını yazdırdı. Ben hiçbir şey demiyorum, ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Bu kadar atışan iki takımın sıfıra altı gidip sonrasında son dakika son elenme maçında kazanıp finale adını yazdırdığını. Vallahi S iki G helal olsun. F F'in rakibi oldular. Son gündem videosunu hatta ben uzatıyorum falan, o arada maç devam ediyor diye söylemiştim. Tankut'ta olan partta izleyenler bilecektir. Biz Fireflux S iki G finali izliyor olacağız. Ayın on dokuzunda benim yani dört gözle beklediğim bir final. Abi kardeş birbirlerini tokatlıyor olacaklar. Apex ve Sigibum farklı takımlarda. Acayip bir M T C finali de geliyor. Vallahi lig aşaması deli zevkliydi. Yayınları, osu busu, biz çok eğlendik. Finalde bir o kadar zevkli olacaktır diye düşünüyorum. Diyeyim ve son kez sorayım, var mıdır eklemek istediğim bir şey?
Vallahi abi o tarafta da Fireflux S iki G finalleri zaten klasiktir biliyorsun. Mobil tarafında başı çeken, bayrak tutan iki takım.
Evet.
Bazen bazı takımları kızdırmamak lazım diye ekliyorum. İstatistik bilimi bok yemiş çünkü. Bizim biliyorsun Türk takımlarında böyle damarına bastığın anda bambaşka bir canavar çıkıyor içlerinden. Öyle bir şeyle karşılaştık. Müthiş gerçekten, şu anda espor gündemi harika ilerliyor.
Acayip bir şeyler olacak vallahi bu hafta. Heyecanla bekliyoruz diyelim. Bu haftalık bizden bu kadar. Scott benimle beraberdi efendim. Siz yine videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Herkese iyi geceler. Bye bye.